Koyayım.
Biraz hemen ara senin polisi.
Abi ya. He?
Hemen ara senin polisi. Ver beni ihbar.
Alo.
Şehirlere
Can C C yapıyor.
Yok ama.
Orospu, orospu.
Polis bile bunu der amına. Yok.
Orospu, orospu.
Amın ya. Amın. Emre'nin annesi bu.
Bu kimin anası?
Bu Emre'nin annesi.
Bu Kerem'in annesi.
Tadından yenmez. Memeleri salgım.
Laflara bak ya, acayip.
Şimdi. Şimdi.
Şehirlere bombayan
Remix çok güzel oluyor. Şimdi Specterium'u hazırlamam lazım. Amını sikeyim ya.
Yine sayemde kanalım boş durmuyor. Amına koyduğumun çocuğu.
Can Yaman.
Evet. Biraz, biraz çıkır var mı? Biraz. Biraz çıkır var mı?
Vallahi yok.
Çıkır var mı çıkır?
Var var. T R T R mi kart?
Azerbaycan. Azerbaycan, Azerbaycan.
Ananı sikerim.
Evet, evet, evet.
Orospular ya.
<laughs> Ananı sikerim dedim az önce. Evet evet diyorsun ama.
Aa, no, no, no. Biraz bir özele gel be.
Priv'deyim ya şu an. İşim var Priv kardeş.
Türk var.
Şu işi halledelim.
Bana bir metot, ben bir metot yapmıyorum ha?
Biraz işim bitince. İşim bitince şu Amerikan sislerini bir crackleyelim.
Agam bizi niye çağırdınız agam?
Hatırlıyorum. Bu kim oğlum amına?
Polis işte bu. Polis işte bu ya. Yakalandım ya. Biraz işim bitince işim bitince yabancı checker yapalım, tamam?
Ba Barosso Bar
Tamam mı lan?
Kerem ekmeğin arasına anneni koydum lan.
Oğlum ben, beni ben ben istemiyorum daha C C ya. Vallahi bak beni bulaştırmayın.
Kerem.
Ananı sikerim.
Şşş. Kerem.
Aa.
Anneni koydum kardeşim ekmeğin arasına.
Aa.
Pardon ablanı. Kaşar.
Oo oğlum o benim, o benim, o benim, sus.
Paşa ablana selam olsun.
Orospu çocukları ya.
Ablanın taytı var mı Kerem?
Ati.
Kerem darılmıyorsun değil mi bize?
Anneni sikeyim.
Hani buraya girerken bacıları bir kenara bırakıyoruz. Ona gelip ben ona gelip ben alıyorum.
Ben senin bacını siksem ama hoşuna gider mi? Oğlum bak.
Bacım yok.
Benim bacım yok.
Bacım yok. Ama senin var.
Emerim emer.
Ananı sikeyim, odayı yukarı attım yanlışlıkla şu orospu çocuğunu çekeceğiz diye.
Meybuz gibi yalarım balar.
Buraya kim buz bastı lan?
Şehirlere bombalar yağardı. He?
Buraya kim buz bastı?
Anan.
Bizimkiler amına.
Hep bu anan işi vallahi.
Acı gelecek mi acaba?
Bakıyorum.
Arasanıza şu orospu çocuğunu.
Am yalar.
Oyuna gel oğlum. Şş, oyuna gelsene oğlum.
Bir de kemini açtı, bana bir hareket yaptı. Şok.